Hemşireler Günü'nüzü kutluyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Büyük hizmet verdiniz hepiniz.
Ne biçim şey arkadaş benim ya.
Hemşireler Günü'nüzü kutluyorum.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Müdür Bey'in selamlarını getirdim.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? Merhabalar. Hoş geldiniz.
Emeğinize, yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de.
Hemşireler Günü'nüzü kutlu olsun. Hemşireler Günü'nüzü kutluyoruz. Tüm sağlık çalışanlara candan teşekkür ediyoruz. Hani bir laf vardır, anaların hakkı ödenmez. Bu dönemde de sağlık çalışanlarımızın hakkı ödenmez. Gerçekten cansiperhane bir mücadele verildi. Kolay değil tabii yani hala bitmiş de değil. Bu süreçte dünya bununla uğraşırken Türkiye'de başarılarını en iyi şekilde gösterdiler. Burada sağlık çalışanlarımızın, hastanelerimizin bir zafiyeti olmadığı gibi tam tersine başarılı bir grafik izlediler. Dünya ile mukayese edildiğinde Türkiye bayağı başarılı. Bu da tabii sizlerin sayesinde oldu. Bu hem sağlık çalışanlarının bu verdiği mücadeleyi tebrik etmek hem de bir vesileyle bu hemşirelik günü dolayısıyla da hemşirelerimizi ziyaret etmek arzusuyla geldik. Onları da tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Verdiğiniz çalışmalardan dolayı ayrıca çok teşekkür ediyoruz.